Merhaba, bugün sizin için oldukça kritik bir konuya, gayrimenkul yatırım ortaklıklarına, yani GYO'lara odaklanıyoruz.
Evet, özellikle Borsa İstanbul yatırımcısıysanız GYO'lar sıkça karşınıza çıkıyordur.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da daha çok bu GYO'ların değerlemesi ve SPK'nın, yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun bu konudaki düzenlemeleri üzerine.
Hı hı.
Amacımız ne? Bir GYO hissesine bakarken hani neye yatırım yaptığınızı daha iyi anlamanız için nelere dikkat etmeniz gerektiğini ortaya koymak, hangi bilgiler sizin için daha değerli onu süzmek istiyoruz.
Çok yerinde bir hedef.
O zaman hemen başlayalım. GYO dediğimiz şey tam olarak nedir? Yani bir yatırımcı olarak sizin için ne ifade ediyor bu?
Şöyle anlatayım. GYO'lar SPK kurallarına tabi özel bir tür anonim şirket aslında. Temel işleri gayrimenkullere, yani bildiğimiz binalara, arsalara ya da gayrimenkul projelerine, hatta gayrimenkule dayalı haklara yatırım yapmak.
Peki amaç ne bu yatırımlarda?
İki ana amaç var. Ya bu gayrimenkullerden kira geliri elde etmek ya da değer artışı olunca satıp alım satım karı sağlamak.
Sizin için en büyük faydası ne?
Evet, yatırımcı için faydası.
Doğrudan gidip kocaman bir AVM, bir otel ya da ne bileyim büyük bir konut projesi alamayabilirsiniz belki. Ama GYO hissesi alarak işte bu tür varlıkları içeren profesyonellerce yönetilen bir portföye küçük paylarla ortak oluyorsunuz.
Anladım. Yani büyük gayrimenkul oyununa daha kolay bir giriş kapısı sunuyor aslında.
Kesinlikle. Daha likit, daha çeşitli bir giriş imkanı sağlıyor. Peki bu GYO'ların veya daha doğrusu onların sahip olduğu o devasa varlıkların, binaların, arsaların değeri, bu nasıl ölçülüyor? Sonuçta hisse alırken bir değere yatırım yapıyoruz.
İşte burası işin en kritik ve uzmanlık gerektiren kısmı. Bu değerleme meselesi.
Evet, nasıl oluyor bu süreç?
GYO'nun portföyündeki gayrimenkullerin değeri öyle rastgele belirlenmiyor. SPK ve BDDK'nın yetkilendirdiği, aynı zamanda Türkiye Değerleme Uzmanları Birliği yani TUB üyesi olan lisanslı gayrimenkul değerleme uzmanları var.
Lisanslı uzmanlar.
Evet, bu uzmanlar belirli periyotlarla bu değerleri tespit ediyorlar ve bunu yaparken de uluslararası değerleme standartlarına, UDS'ye ve tabii ki bizim yerel mevzuatımıza uygun hareket ediyorlar.
Yani bağımsız ve belli standartlara göre çalışan uzmanlar değer biçiyor. Peki hangi yöntemleri kullanıyorlar? Kaynaklarda birkaç farklı yaklaşımdan bahsediliyordu sanırım.
Aynen öyle. Genellikle üç tane temel değerleme yaklaşımı ön plana çıkıyor. Birincisi pazar yaklaşımı.
Diğer adıyla emsal karşılaştırma.
Evet, emsal yani benzerleri ne kadara satılmış ona bakılıyor, değil mi?
Tam olarak o. Değerlenen mülke benzer özellikteki gayrimenkullerin yakın zamandaki satış fiyatlarına bakılıyor, karşılaştırılıyor. İkincisi gelir yaklaşımı.
Gelir, yani kira gibi mi?
Aynen. Mülkün gelecekte yaratması beklenen net gelirleri, ki bu genellikle kira oluyor, bugünkü değerini indirgeniyor. Yani mülkün potansiyel kazanç gücünü ölçüyor bu yöntem.
Mantıklı. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü de maliyet yaklaşımı. Bu biraz daha farklı. Şöyle düşünüyor: bu binayı bugün sıfırdan yapsak kaça mal olurdu sorusuna cevap arıyor. Yani yeniden inşa etme veya yerine benzerini koyma maliyetinden mevcut binanın yıpranma payı düşülüyor.
Anladım. Üç farklı açıdan bakılıyor yani değeri.
Evet. İşte bu yöntemlerle hazırlanan detaylı değerleme raporları var ya, işte onlar GYO'nun net aktif değerinin temelini oluşturuyor. Bu da dolaylı olarak hisse senedi fiyatını etkileyen ana faktörlerden biri haline geliyor.
Çok net oldu şimdi. Demek ki yatırımcı için bu uzman raporları gerçekten kritik. Peki diyelim bu raporlar veya GYO'nun diğer açıklamaları elimizde. Siz bir yatırımcı olarak özellikle nerelere odaklanmalısınız? Hangi bilgiler daha çok işinize yarar?
Güzel soru. Birkaç tane gerçekten çok kritik nokta var bence. İlki, portföyün içeriği ve dağılımı. Yani GYO'nun parası nerelerde duruyor?
Ne demek o tam olarak?
Yani GYO hangi tür gayrimenkullere yatırım yapmış? Portföyde ağırlıklı olarak konut mu var, yoksa ofisler mi, AVM'ler mi, oteller mi? Ya da lojistik merkezleri, arsalar mı? Hatta kaynaklarda bahsedildiği gibi sadece köprü, otoyol gibi altyapı yatırımlarına odaklanan özel GYO'lar da var.
Ha evet, altyapı GYO'ları.
Aynen. İşte bu portföyün çeşitliliği, içindeki varlıkların kalitesi, bulunduğu lokasyonlar, bunlar şirketin hem riskini hem de getiri potansiyelini doğrudan etkiliyor. SPK'nın da bu konuda belirli kuralları var tabii, portföy nasıl olmalı diye.
Tamam, portföyün içeriği ve çeşitliliği önemli. Başka nelere bakmalı yatırımcı? Kaynaklarda GYO'ların yapamayacağı işler olduğundan da bahsediliyordu sanki.
Kesinlikle var ve bu da çok önemli bir nokta. SPK, GYO'ların faaliyet alanlarını net bir şekilde belirlemiş. Yani her istediklerini yapamıyorlar.
Mesela ne yapamaz bir GYO?
Örneğin bir GYO gidip kendi binasının inşaatını kendisi yapamaz. İnşaat işlerini üstlenemez yani. Bunun için bir müteahhitle anlaşmak zorunda.
İlginç.
Veya diyelim portföyünde bir otel var ya da bir AVM, hastane. Bunları ticari olarak kendisi işletemez. Ne yapması lazım? Kiraya vermesi gerekiyor.
Ha, anladım. İşletmeci olamıyor yani, sadece mülk sahibi ve kiraya veren konumunda.
Aynen öyle. Bu tür kısıtlamaları bilmek, GYO'nun iş modelini, yani parasını tam olarak nasıl kazandığını ve gelir akışının yapısını anlamanız açısından hayati.
Çünkü iş modeli doğrudan karlılığı etkiliyor.
Bu iş modeli detayı gerçekten önemliymiş. Peki ya şirketin genel finansal yapısı, işte sermayesi, borç durumu gibi şeyler ya da genel kurallar?
O da kritik. GYO olabilmek ve borsada işlem görebilmek için şirketlerin ciddi bir başlangıç sermayesine sahip olması gerekiyor. Mesela normal GYO'lar için bu rakam şu an 500 milyon TL. Ama altyapı GYO'su kuracaksanız bu eşik 750 milyon TL'ye çıkıyor.
Ciddi rakamlar.
Evet, bu tür sermaye büyüklükleri, halka açıklık oranları gibi zorunluluklar var. Bunlar size şirketin finansal gücü ve kurumsal yapısı hakkında bir ilk izlenim veriyor. Ve şunu unutmamak lazım. Bütün bu faaliyetler SPK'nın çok sıkı denetimi ve oldukça detaylı kuralları 48 1 sayılı tebliğ gibi çerçevesinde yürüyor.
Yani bir denetim mekanizması var.
Kesinlikle. Bu da sizin gibi yatırımcılar için önemli bir güvence unsuru aslında.
Harika. Bence tablo epey netleşti. Özetleyecek olursak, bir GYO hissesine yatırım yapmayı düşünüyorsanız sadece o anki hisse fiyatına değil, mutlaka kaputun altına bakmanız gerekiyor.
Çok doğru bir benzetme.
Yani şirketin sahip olduğu gayrimenkullerin değerine, bu değerin kimler tarafından hangi yöntemlerle belirlendiğine, o uzman raporlarına yani, portföyün ne kadar çeşitli ve kaliteli olduğuna, şirketin SPK kuralları dahilinde nasıl bir iş modeliyle çalıştığına ve tabii ki finansal sağlamlığına dikkat etmeniz lazım.
Kesinlikle öyle. Her şey birbiriyle bağlantılı aslında. Belki son bir düşünce olarak şunu da ekleyebiliriz. Hani yatırımcıların aklında bulunsun diye. Acaba gelecekteki trendler bu GYO değerlemelerini nasıl etkileyebilir?
Ne gibi trendler mesela?
Mesela faiz oranlarındaki değişimler. Bu özellikle gelir ve maliyet yaklaşımlarıyla yapılan değerlemeleri doğrudan etkileyebilir, değil mi? Ya da düşünün, e-ticaret aldı başını gidiyor. Bu durum lojistik merkezlerine, depolara olan talebi artırıyor.
Evet, lojistik GYO'ları için potansiyel olabilir.
Aynen. Bu hangi GYO'ları daha değerli kılabilir veya başka bir açıdan sürdürülebilirlik, yeşil binalar, enerji verimliliği, bu kriterler giderek daha fazla önem kazanıyor. Acaba bu durum binaların ve dolayısıyla GYO portföylerinin değerini gelecekte nasıl ayrıştıracak?
Çok doğru, yani sadece bugünkü duruma değil, gelecekteki potansiyel değişimlere de bakmak lazım.
Kesinlikle. Bunlar da yatırım radarınızda olması gereken dinamik unsurlar diye düşünüyorum.